Like it was back in style.
Amerika'da enflasyon varmış. Yok kardeşim, bir galon benzin cash fiyatı üç dolar otuz dokuz sent. Ben iki bin on iki yılında Amerika'ya geldiğimde dört buçuk dolar filandı. Ee, bir nokta seksen dokuza kadar gördüm. Ee, ta ki iki bin yirmi iki yılına kadar, yani Ukrayna-Rusya savaşı çıkana kadar iki elli civarlarını filan gördüm. Yani şu anda e, Temmuz ayı iki bin yirmi üç itibariyle bir galon üç dolar otuz dokuz sent. Şimdi markette bir Coca-Cola iki buçuk litrelik fiyatına bakacağım. O da iki dolar yirmi beş sentti. Bakalım fiyat ne olmuş. Evet, benzin istasyonunda içeri girdik. Ee, evde var ama her zaman tüketilen bir şey. Evet, iki bin on iki yılında iki dolar yirmi beş kuruştu. iki dolar yirmi beş sent bir Coca-Cola.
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 Coca o Coca-Cola?
Coke.
Coca o Coca-Cola, you mean?
Coca-Cola.
Oh, Coca.
Coke. Coke.
Coca.
Coca.
Cocaine.
üç dolar altmış sekiz sent. otuz iki sentte vergisi var. dört dolar. Four dollar. Okay. dört dolarmış. Yani iki bin on iki yılından beri şuna ödemeyi yapalım. bir dolar yetmiş beş sent, yani yüzde yetmişe yakın, seksene yakın zam gelmiş on yıldan beri. O ödememizi yaptık. Thank you so much. Okay. Take care, old friend. See you.
All right, man. Take it easy.
You too. Ha, bu arada evet, lottery fiyatlarına gelelim. on yıl önce de iki dolara Powerball alıyordum. on yıl önce de Mega Million iki dolardı. Bir oynamalık, bir kolon yani. Cash for Life'da iki dolardı. Halen iki dolar. Yani zam yok, tax yok, vergi yok. Fiyatlarda artış var tabii ki. Neyde artış var? Coca-Cola'da artış var, sütte var, ette var. Az da olsa etkisi var ama bu etkileri ben pandemiden sonra yaşamaya başladım. Ve bu enflasyonu da aslında pandemiye bağlıyorum. Pandemide bolca para dağıttılar. O enflasyon sebebi olabilir. Ee, asıl sebep bence E, tran- transfer yani üretimde problem yaşandı, üreticide. Üretimin e, son noktaya varışında problem yaşandığı için bence fiyatlar o yüzden arttı. Şu anda Amerika'daki faiz oranları beş beş yirmi beşe kadar çıktı. Tekrardan işte enflasyonu kontrol altına aldılar. Düşürmeye geçecekler. Yani faiz oranları düşünce de tabii ne olacak? Millet ev almaya, araba almaya başlayacak. Yani Türk restoranı var burada bir de. New York Long Island'da. Ben bir Adana dürümü ya ilk geldiğimden beri son iki yıla kadar yedi dolara yiyordum. yedi dolar. En son gelen zamlarla birlikte yani bir sene öncesine de bir seneden başlamak kaydıyla on bir dolara yemeye başladım. Ee, bir restorana gidiyorum burada West Hampstead'de. Bir sulu yemek yiyordum. İşte tax vergisi mergisi on iki dolardı on yıl önce. Şimdi on sekiz dolar. Yani diyeceksiniz dolar Türkiye'de arttı. Türkiye'de arttı, Avrupa'da arttı, Meksika'da arttı. O beni ilgilendirmez. Ben sadece buradaki dolar olarak konuşuyorum. iki bin on iki Mart ayında Amerika'ya geldim. Şu anda Temmuz iki bin yirmi üç. Benzin fiyatı benim ilk geldiğim zamankinden bir dolar daha düşük. Savaş çıkmasaydı, Ukrayna-Rusya savaşı, belki şu an bir galonu üç otuz dokuz değil iki otuz dokuz veya iki seksen olacaktı. Yani Amerika'da yaşam bu şekilde. Herkesin böyle ağladığı gibi enflasyon var, şudur budur. Bence değil. Çalışırsanız her yerde para var. Çalıştıkça da, para yaptıkça da her yerde yaşarsınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.